Yaşla ilgili çok soru alıyorum. Hocam ben kırk yedi yaşındayım, hocam ben elli yaşındayım, hocam ben kırk beş yaşın üzerindeyim, ne olacak, ben çok mu geç kaldım? Arkadaşlar, e, Avrupa'da, Almanya'da yaş tanımı e, artık değişti. Bize göre yaşlı kabul edilen yaşlar Almanya'da artık orta yaş sınıfında kabul ediliyor. Bir de Alman eğitim e, e, emeklilik sistemine göre arkadaşlar erkekler artık altmış yedi yaşında ve e, kadınlar ise altmış beş yaşında emekli olmak durumunda. kırk beş yaşındaki bir arkadaşımızın daha çalışacak yirmi senesi var demektir. E, bu ne demek? Yaşın arkadaşlar e, buraya gelmekle ilgili bir önemi yok. Evet, fırsat kartı için eğer otuz beş kırk yaş aralığındasınız bir puan. Eğer otuz beşin altındaysanız iki puan alıyorsunuz. E, çünkü Almanya daha fazla çalıştırmak istiyor. Ama eğer kırk yaşın üzerinde, kırk beş yaşın üzerinde, elli yaşın üzerindeyseniz hiç problem değil. Almanya'ya gelmenize engel değil arkadaşlar. Henüz daha çalışacak uzun yıllarınız var. Bundan dolayı yaşa takılmayın. Her yaştan insanlar arkadaşlar burada eğitim alabiliyor, çalışabiliyor, iş bulabiliyor arkadaşlar.